İstanbul artık yüksek kuleler, gökyüzünü delen minarelerle yarışıyor. Osmanlı'nın yeniden doğduğu bu çağda geleneksel değerlerle yüksek teknoloji iç içe geçmiş durumda. Padişah 200 yıl sonra tekrar cihan devleti olmanın gururunu taşıyor. Fakat Avrupa'da işler farklı ilerledi. Batı insanlığın yerine robot ordularına yöneldi. Bir zamanlar kalkan ve haç taşıyan Haçlılar şimdi titanyum zırhlı, yapay zekalı dev robotlara dönüşmüş durumda. Bu yeni Haçlı seferi artık topraklar değil, kültürleri, tarihi ve inancı yok etmeye geliyor. Osmanlı ordusu ise bir mucizeyle yeniden şekilleniyor. Zırhlı sipahiler, dronlu yeniçeriler, gölge akıncıları. Her biri gelenekten güç alan, geleceğe hükmeden savaşçılar. Ve savaş Ayasofya'nın gölgesinde başlıyor. 21. yüzyılda gelişen teknoloji sayesinde insan yapımı robotlar savaşlarda kullanılmaya başlanır. Ancak bu robotlar kontrolden çıkarak insanlığa tehdit oluşturur. Sultan Süleyman zamanda yolculukla günümüze gelir ve Osmanlı'nın eski ihtişamını geri getirmek için robot ordusuna karşı mücadele eder.